Çok istememe rağmen daha erken gelemedim. Aslında ilk planlamamızda kampanyaya, seçim kampanyamıza ben Urfa'da başlamak istemiştim ama çeşitli nedenlerle bu planlamayı gerçekleştiremedik. Şimdi ya kısmet oldu. Bu kadim kentte siz değerli basın mensuplarıyla bugün buluşmak bize nasip oldu. Yarın bütün gün zaten buradayım. Bu yemekten sonra Urfa'da yayın yapan televizyonlarla bir programa katılacağım. Ortak farkındayım. Daha geniş zaman olsa çok memnun olurdum. Urfa ile ilgili benim duygularımı, neden Urfa'dan aday olduğumu şimdi uzun uzun anlatmak da isterdim. Gerçekten özel bir yeri var benim için Urfa'nın. Evet, Mardinliyim fakat Mardin'e en çok benzeyen şehrin, Mardin'le en çok ortaklığı olan şehrin Urfa olduğunu düşünüyorum. Kültürel olarak da, sosyolojik olarak da, tarihsel olarak da aslında biliniyor dostluklarım. Burada çeşitli çevrelerle yakın hukukum biliniyor. Dolayısıyla ben Urfa'ya geldiğimde başka bir şehre gelmiş gibi, memleketim dışında bir şehre gelmiş gibi hissetmiyorum. Urfa'dan aday olmamda da Urfa'ya dışarıdan bir aday gelmiş gibi bir duygu bende yok. Umarım şu anda böyle duygu taşıyanlar varsa bunları da bu 2-3 gün içinde hep birlikte gideririz. Bugün Antep'te başladık. Sonra Suruç'ta devam ettik. Mitinglerimiz var, halk buluşmalarımız var. Ülkenin dört bir yanında da çalışmalar yürütüyoruz. Eş başkanlar olarak en azından bundan sonrası için Urfa'ya çok daha sık gelmek, sizlerle çok daha fazla bir arada bulunmak sözü verebilirim. İnşallah Allah mahcup etmez beni. Yani bu sözü verdiğim için sizlere ve Allah'a karşı mahcup olmam. Birlikte konuşacağız. Sizlerden alacağım bilgilerle, sizlerden alacağım ilhamla Türkiye politikalarına da katkı imkanları yaratacağımıza inanıyorum. Yani birlikte geçireceğimiz zamanlar sadece Urfa'ya hizmet anlamında değil, Türkiye'nin bütününe katkı yapma anlamında da çok değerli olacaktır. Konuşmayı fazla uzatmayayım. Muhtemelen yemek de yemediniz, bekliyorsunuz. Bu yemekli bir toplantı olacaktı. Şimdilik bunları söylemekle yetineyim. Tabii ki sorularınız olacak. Tabii ki ben de sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Zaman kısıtlı olduğu için artık ne kadarını yapabilirsek bugün o kadarını yapacağız. Başka günlerde, başka haftalarda, aylarda birlikte olma umudumuzu ve sözümüzü.